Kayseri'de yaşayan bedensel engelli sporcular 11 yaşındaki Ayşegül Doğanay ve 9 yaşındaki Ecrin Bütün engelleri yüzme branşına gönül vererek aştı. 6-7 Aralık 2022 tarihleri arasında Konya'da düzenlenen Bedensel Engelliler Yüzme Şampiyonası'na katılan Ayşegül Doğanay S5 kategorisinde 1 altın, 4 gümüş, 1 bronz madalya kazandı. Ecrin Bütün ise S4 kategorisinde 6 altın, 2 gümüş madalya sevinci yaşadı. Ayşegül ve Ecrin'in hedefi Sümeyye Boyacı ve Sevilay Öztürk gibi milli mayoyu giymek ve uluslararası şampiyonalarda ülkemizi temsil etmek.
Sporla topluma kazandırmak en önemlisi. Böyle evlerimize kapatmayalım, ellerine tablet, telefon vermeyelim. Burada yüzme olmasa diğer spor branşlarında herkesin yani kategorisine göre, engel durumuna göre herkesin yapacağı illaki bir spor dalı vardır. Aileler bilinçli olsunlar. Gençlik Spor İl Müdürlüklerimize gelip bilgi alabilirler. Her türlü branşa tüm hocalarımız da açık zaten.
Yüzmeyi çok seviyorum. Çok istiyorum dedim. Sonra geldik. Daha ben yeni gördüm. Çok heyecanlandım. Sonra aşama aşama giderek ilerledik. Sonra yarışlara gittik. Çok güzel oldu. Sümeyye Boyacı gibi olmak istiyorum. Milli takıma seçilmek istiyorum. Hızlı yüzmek istiyorum. Şehir dışına gitmek, yurt dışına gitmek istiyorum. Böyle bayrağımızı şanlandırmak istiyorum.
Üçüncü sınıftayken Safiye Hoca ile tanıştık. Oradan başladım yüzmeye. İlk yarışım Konya'ydı. S4 kategorisinde 9 madalya ile geldim Kayseri'ye. 7 altın, 2 gümüş madalyalarımız var. Gelecekteki hedefim milli sporcu olmak, yurt dışına gitmek ve bayrağımızı dalgalandırmak.